Hemen karneyi kısaca bir özetleyeyim. Birçok kalemde Milli Eğitim Bakanlığı'nı başarısız buluyoruz. Parasız eğitim hizmeti başarısız, eğitimde fırsat eşitliği başarısız, öğrencilerin beslenme ve su hizmeti başarısız, okullarda hijyen temizlik hizmeti başarısız, eğitime erişim hizmeti başarısız, eğitimde kış saati uygulaması başarısız, çocuk işçiliği MESEM önlenmesi başarısız, okullarda tarikat cemaat işbirliği başarılı, başarılı olduğu yerlerde var. Eğitimde özelleştirme uygulamaları başarılı. Milli Eğitim Bakanlığı bireysel farklılıkları dikkate alır, başarısız. Sosyal ilişkilerde özen, saygı ve güven hissi uyandırır, başarısız. Kamu kaynaklarını etkin ve verimli kullanır, başarısız. Eğitimin her yurttaş için kamusal bir hak olduğu bilinciyle hareket eder, başarısız. Her çocuğa ayrımsız değer verir, başarısız. Öğrencilerin beslenme ve ulaşım gibi hizmetlerini karşılamaya özen gösterir, başarısız. Çocuk işçiliğinin önlenmesi için gerekli tedbirleri alır, başarısız. Sınıf başarı durumu tabii ki başarısız. Bir de velilerin şöyle bir nacizane değerlendirme görüşü var. 23 yıl boyunca değil laik, bilimsel ve kamusal eğitim vermek yanından bile geçmedi. Mevcut sorunları daha da derinleştirerek çocukların eğitimden kopuşuna neden oldu. Tarikat, cemaat ve patronların taleplerine boyun eğdi. Yetmedi, Ülkü Ocakları gibi siyasi partilerin uzantıları ile protokoller yaptı. Ayrıca okullarda aç ve susuz kalan çocuklara bir öğün yemek ile içilebilir temiz suyu çok gördü. Tüm bu yazılanların ışığında derhal istifa etmeni bekliyoruz.